Neredesiniz? Nerede bu çocuklar ya? Ada, Talha. Ya çocuklar çağırdığım zaman neden kimse ortalıkta yok acaba? Neredesiniz? Aa bu ne ya? Ya havuzu da ortaya koymuşlar. Kim şişirdi bu havuzu? Ada, Talha neredesiniz? Havuzla oynamak yasak evin içerisinde. Ay yok arkadaşlar, laf dinletemiyorum ki. Arkadaşlar siz Ada'yı ve Talha'yı gördünüz mü? Eğer gördüyseniz kanala şimdi abone olup bu videoyu beğenin. Ben görmedim çünkü. Ya bak evciliği de kurmuşlar. Evciliği kurmuşlar. Bunlar nerede? Yok arkadaş, bunlar bir yere saklandı ya. Ne zaman böyle seslensem saklanıyorlar. Ya bunlar nereye saklandı şimdi? Ya hala mı bulamadınız çocuklar? Niye bulamıyorsunuz Ada ve Talha'yı? İlla ben mi bulayım? Heh. Tamam, sonunda buldunuz bence. Ama ben hala bulamadım. Mutfaktalar mı? Mutfakta da kimse yok. Ada, Talha neredesiniz? O ne ya?
Oh no!
Havuz mu hareket etti? Ada, Talha. Ay bunlar içinde mi yoksa? Siz var ya siz. Ay bir sesler geliyor. Ya yapmayın şöyle şeyler diyorum. Arkadaşlar bunlar kesin beni korkutuyor. Bunlar Ada ve Talha değil mi? Böyle açamıyorum gizemli şeyleri ya. Ya siz var ya. Benden günah gitti çocuklar. 1, 2, 3. Nerede bunlar? Nerede bunlar? <laughs> Hadi. Dikkat edin, dikkat edin. Çiçekleri kırmayın. Ya ters atıyorlar bak. Ve işte böyle. Ama kenara getirin, oyuncakları getirelim. Ada biz oyuncakları, baby doll'larını taşıyalım. Barbie'yi getirelim. Talha sen havuzu tut, havuz gitmesin tamam mı? Şu havuza düşme tamam mı? Talha tut, gidiyor havuz. Bir ucundan tut Ada, yoksa girerken düşer. Hadi Ada. Heh. İşte bu kadar. Aa, havuz çoktan gitti. Talha binemedi arkadaşlar. Talha sen binemeden gitti havuz. Hayır hayır batmazsınız merak etme, birazcık yamuldu sadece. Talha sen de oradan binmeye çalış. Arkadaşlar Talha da merdivenlerden binecek, göstereyim size. <laughs> Daha sonra da evciliğe başlayacağız. Hadi bin Talha. Piknik yapacaklarmış çünkü Baby Doll ve Baby Born'lerle. İpek bakalım ne kadar rahat bırakır onları. Çocuklar eyvah çok rüzgar çıktı arkadaşlar. Çocuklar <laughs> tepsinizi nasıl alacaksınız? O tarafa mı geleyim? Dur ben o tarafa geleyim. Kıpırdamayın, sakın gitmeyin. Sakın gitmeyin, geliyorum.
Arkadaşlar neredeyse gidiyorlardı. Alın bakalım. Alın tepsiyi. Düşürme. Düşürme havuza sakın. Sakın sıkı tut Talha. Sıkı tut. Tamamdır. İşte böyle. Evciliğinize başlayabilirsiniz. Dur şuradaki ananası da getireyim arkadaşlar. Ananasa da oyuncak koymak isterler belki. İşte ananas.
Simidi.
Can simidi. Havuzunuz batarsa ananastan tutunursunuz artık, tamam mı? Ben de Hello Kitty parfüm istiyorum.
Olmaz.
Ya lütfen Ada. Bir dakika Barbie, bizim paramız var ya. Aa, ayıpsın. Al bakalım Hello Kitty parfümü bize de sık bakalım. Biz de istiyoruz. Ya Dalin'i biz ne yapalım ya? Bu Dalin bebek kolonyası. Biz Hello Kitty'li istiyoruz.
Ay.
Da ya benim parfümümü sıkıyorsun. Arkadaşlar Ada parfümü aldı. Parfümü sıkıyor. Ya Ada o benim parfümüm. Ada biter. Ada o çok pahalı. Alın şu bebeği başından. Çok ağlıyor. Ay Ada çabuk kalk kalk kalk. Gülü unuttuk. Arkadaşlar Gülü unuttuk. Git buradan diyorum Gül. Hep üstüme çıkıyorsun. Şu çıngırağı da alın ya. İstemiyorum. Ay tamam İpek. Sen ben bakarım dedin. O yüzden aldım. İşte denizde kum, bende para. Ya al bakalım. Bütün makyaj malzemeleri satın alıyorum ben. Burası benim de kuaför salonum. Kızım parayı yüzüne sürme, yüzün kirlenir. Öyle olmaz Ada. Tamam yapsam makyajına bakalım. Ben de şu fırçaları şöyle yerine yerleştireyim. Bir tanesini alacağım zaten. Bana bir tanesi yeterli. Şuradan Barbie'ye şu pembe rengi kullanmak istiyorum. Bu pembeyi çok seviyorum çünkü Barbie'ye çok yakıştırıyorum. Bak şuna bak şuna nasıl olmuş, gökkuşağı gibi yapmış. Ben de Barbie'ye mi aynısından yapsam ya? Arkadaşlar buldum. Barbie ve Ada'nın makyajı bence aynı olsun. Şu uçlarına pembe far sürüyorum.
Ama gökkuşağı renginde.
Şuraya da yeşil sürmüştü. Dur yeşil nerede Ada, hangisini kullanmıştım bakayım. Dur ver bakalım.
Hepsi burada.
<gasps> Farı da almış önüne çekmiş, haberim yok. Şuraya da yeşil. Bak şimdi Ada.
Bir de şu renkten kullanacağım.
Şuraya yeşil.
Orası yeşil değil, sadece pembe yapmıştım oraya.
Nereye yapmıştım bakayım?
Buraya yapmıştım.
Neresi?
Gökkuşağı buraya yapmıştım.
Ay çok güzel olmuş ama arkadaşlar Ada'nın makyajı bakar mısınız? Ada senin kuaför salonun da çok güzel. Dur aynaya yaklaştırayım. Ada gerçekten sen bu işi <laughs> öğrendin. Harika makyaj yapıyorsun.
Evet.
Sıra Barbie'de. Barbie hemen sana da bir yeşil makyaj yapalım. Evet. Barbie sen de çok güzel oluyorsun, merak etme. Sedoş, Ada'nın göz makyajı gerçekten çok güzel olmuş. Evet haklısın. Ada kendini açtı çünkü harika makyaj yapıyor. Ada ben mavi de sürüyorum. Sen başka ne yapacaksın? Makyaj bazı mı süreceksin yüzüne?
Acı mı?
Tamam ama çok az sürmen lazım. Tamam mı? Fazla sürme.
Acı mı?
Hayır acı değil o ama fazla sürme onu. Neyse ki arkadaşlar bütün malzemeler bitkisel.
Bu yana mı sürüyor, ağzı mı, dudağı mı?
Yanağına süreceksin. Ürünlerimiz bitkisel olduğu için sorun yok.
Tamam.
Evet. Ay güzel oldu. Arkadaşlar bakar mısınız? Ben de Barbie'ye, Ada bak ben de Barbie'ye gökkuşağı makyajı yaptım. Hayır öyle kullanılmaz, sıkılmaz. Dur ben sıkayım sana. Ver eline. Ver eline, sen yüzüne süreceksin. Şöyle getir. Aç avucunu. Evet birazcık böyle bir pıt yapacağım. Ay çok geldi gibi Ada sanki. Ay bu nasıl bir şeymiş böyle, çok güzel. Yüzüne kızım, yüzüne. Gözüne değil. Evet gözüne sakın sürme Ada. Göze sürülmez. Yüze sürüyorsun.
Yanar mı gözüm?
Ay çok güzel bir jelmiş. Evet yanaklarına. Bakayım sana. Arkadaşlar işte Ada'nın gökkuşağı makyajı. Biz bunu kağıt Barbie'de yapmıştık, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Evet videosu var. Daha önceki kağıt videolarımızdan girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kağıt Barbie harika, efsane bir makyaj yapmıştık. Ada ilk defa yaptığı makyajı çok beğendi.
Çok güzel oldu.
Bakayım. Evet çok güzel oldum bence. Aa şimdi de Hello Kitty parfüm sıkıyor. Ben de Hello Kitty parfüm istiyorum.
Olmaz.
Ya lütfen Ada. Bir dakika Barbie, bizim paramız var ya. Aa, ayıpsın. Al bakalım Hello Kitty parfümü bize de sık bakalım. Biz de istiyoruz. Ya Dalin'i biz ne yapalım ya? Bu Dalin bebek kolonyası. Biz Hello Kitty'li istiyoruz.
Ay hayır.
Dur Barbie merak etme.
Hayır.
Ben sana şimdi en pahalı... Kız Barbie nereye gittin? Ay parfümü görünce bayıldı. <laughs> Sevinçten bayıldı galiba. Hayır dur, bu bizim parfümümüz.
Çok.
Barbie ne oldu? Sedoş parfüm o kadar güzeldi ki bayıldım, büyülendim. Ama daha sıkmadım, dur. Ada ya benim parfümümü sıkıyorsun. Arkadaşlar Ada parfümümü aldı, parfümü sıkıyor. Ya Ada benim parfümüm. Ada biter. Ada o çok pahalı. Ada ben şakacıktan sıkacaktım. Verir misin? <laughs> Ya Ada ya ver ya. Minicik sık, minicik, tamam çok sıktın. Çok güzelmiş. Çilekli güllü Yaseminli kokuyor.
Yaseminli mi?
Evet Yasemin çiçeği var çünkü. Getir bakalım sen bunu. Neyse ki aldım parfümü, kurtardım. Ada ya Ada çok sıkmışsın.
Ama sıktım yine de.
Mis gibi koktu zaten ortalık.
Ay burnum.
Ama çok güzel olmadı mı Ada? Arkadaşlar dur size şimdi şey göstereceğim. Kuaför salonumuzu göstereceğim. Bakar mısınız? Çok güzel bir kuaför masamız olmadı mı?
Dakika mı?
Evet Ada ışıltıya geçti. Ada o vücuda kollara sürülüyor o ışıltı. Ne yapıyorsan Barbie'de yapacaksın. Hey bizi unuttunuz burada ya. Biz hep bebek mi bakacağız? Ay İpek kızdı. Eyvah eyvah Ada. Gülü al İpek'in başından çabuk çabuk.
Güzeldi.
Alın şu bebeği başımdan. Çok ağlıyor. Ay Ada çabuk kalk kalk kalk. Gülü unuttuk. Arkadaşlar Gülü unuttuk. Git buradan diyorum Gül. Hep üstüme çıkıyorsun. Şu çıngırağı da alın ya. İstemiyorum. Ay tamam İpek. Sen ben bakarım dedin. O yüzden aldım. Şuna bak ter su içinde kaldım. Şırıl şırıl terliyorum. O ne ya?
O ne?
Ada gördün mü İpek'in kolundan ter damlıyor. Hava çok sıcak Adana'da zaten piştik. <laughs> Aa, Ada da bayıldı. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, kuaför salonumuza hepinizi bekliyoruz.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet.
Hoşçakalın.